Herkese günaydın. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Böyle hava çok güzelken hemen dedim ki yeni bir video başlatayım. Çünkü mutfakta o kadar çok işim var ki bunu da böyle kayda almak istedim. Biliyorsunuz bu yeni bir ev ve yeni evin inşaat tozları her ay benim başımın derdi oldu. Her ay da değil yani. Belli böyle bir zamanlar çok toz dökülüyor ve dolap içleri böyle bayağı tozlu oluyor. Bakın göstereceğim şimdi. Bakar mısınız ya? Bu ne? Ben bunları böyle silip takmaktan o kadar bıktım ki arkadaşlar. Bakın. Yani şu arkası hele anlatmıyorum bile. Böyle tozlar geliyor bayağı. O yüzden bunu böyle bir çıkartıp. Bu arada sabahtan birkaç bulaşığım var. Onları lütfen yıkamazdan.
Güzel mi?
Evet arkadaşlar, ben işimi bitirdim. Şimdi Esra'da bir kahveye gideceğim. Hava da güzel. Dedik biraz çıkalım dışarı. Hem bir kahve içeriz hem de belki başka bir yerlere gideriz.
Arkadaşlar ben yeniyorum. Tarakındak tarakındak asla.
Ayakkabılarını giy Miraç.
Yüzümü ver ama.
Ama bu arada banyoda sıkacağım bunu.
Biz çıktık. Hayır Miraç.
İçine su dolu.
Hayır.
Lütfen. Ama banyo lazım. Ay, Esra'ya söyleyeceğim. Banyoya sıkabilir miyim? O da evet diyecek.
Hayır diyecek.
Çıkma benim şansım hiç çıkma. Anne.
Koş. Sizinle orada görüşelim arkadaşlar. Evet biz geldik arkadaşlar ama hava çok güneşli görünüyor ama değil, aldanmayın yani. Çok sıcak görünüyor ama hava buz, donduk. Donduk donduk. Ben tabii yerlerini aldılar bakın. <laughs> Biraz nasıl öksürüyorsun öyle oğlum? Kahveler de hazır. Gerçekten çok soğuk.
Dışarısı.
Bu cadde esti aslında, ilk çıktığım zaman değildi.
Verdim öyle buram buram. Aslında çok da güzel kokuyor.
Arkadaşlar Efe yine yolda beni delirttiği için, her şeyi isteyip ağladığı için hiçbir şey çekemedim. Bakın şu küçücük cipsi istedi. Bütün yol bunun için ağladı. Ben de gittim aldım. 105 lira verdik bu cipsi. Şimdi yemek istemiyor. Neymiş? Dubai çikolatası istiyormuş. Nerelere gideyim ya? Dakikada yaptım arkadaşlar. Burada bir erişte yaptım. Bol tereyağlı. Burada da bir zeytinyağlı böyle bir Ayşe fasulyem vardı. Onu yaptım. Yanına yoğurt çıkaracağım ve akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Paslanmış hali. Bu nedir Allah aşkına ya?
Böyle tek tek kızart.
Lokma gibi mi dökülüyor böyle?
Evet, onun özelliği buydu, ondan dolayı.
Lokma. Ben bir gün önce size lokma dökmeyi gösterseydim.
Lokma dökme.
Bu nedir Allah aşkına? Yok ben şu anda bizle dalga geçiyor. Yok, kesinlikle ben böyle bir tatlıyı kabul
Tatlı dokunuşuna sağlık, eline sağlık.
Dondurma gibi. Evet. Zaten bunun tadını anlaşılıyor ne diyeceği ama Kemal Hanım gerçekten bir şeften ziyade bir yok. İlk olarak da acılı çorbayla başladık. Ara yemek tabağımızda ise patates tempura vardı. Sebze tempura vardı, mısır tempura vardı. Ana yemek olarak 3 çeşit sushi seçmişti. Şefin spesiyeli Tiger Roll, Philadelphia Roll. Hiçbir şey olmamıştı.
Harici, evet, harici puan verebilecekleri hiçbir puanları yoktu. Eğer onun altında puan verirlerse o zaman
Baba acı sos olsun.
Tamam al. Döktün mü? Koy oraya.
Şöyle. Ah.
Böyle bir saç bakımı yaptım. Böyle haftalık yaptığım saç bakımını Instagram'a çektim arkadaşlar. Şu an yarısındayım. Kurutup şekillendikten sonra paylaşacağım. Size de göstermek istiyorum. Saçlarımı uzatma evresindeyim biliyorsunuz. O yüzden böyle bir takım yağlar, bir şeyler bir şeyler kullanıyorum. Şimdi şu markayı biliyorsunuz bakın. Bir sürü ürünü var. Ben onun böyle bir yağını kullanıyorum. Bu diplere sürülüyor. Bu da bir tonik. Ve bunun bir şampuan var. Bunu da duşta kullanıyorum. Ondan sonra ilk önce biberiye yağını sıktım arkadaşlar. Daha sonra toniği var bunun. Buradaydı ayol. Nereye kaçtı? Burada. <laughs> Sonra saçımı tonikliyorum. Daha sonra bu yağıyla bütün diplerimi daha sonra bu yağıyla bütün diplerimi böyle sürüyorum. Ondan sonra saç uçlarımı da bu Hindistan cevizi yağını sürüyorum ve 1 saat bekletiyorum. İşte duşta da bununla yıkayıp duruluyorum. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi yalan olmasın. Birazcık daha kullanacağım. Ona göre söylerim size. Şimdi saçımı yıkayacağım birazdan. Size de çekerim. Herkese günaydın arkadaşlar. Hala ayakta uyumaktayım biliyor musunuz? Çünkü beni kargocu uyandırdı. O kadar geç yattım ki dün gece. Uf, kolumun üstüne bir de yatmışım. Kolum çok ağrıyor. Yani geceleri asla uyuyamıyorum. Bu eve taşındığımızın 3. ayına girdik. Asla böyle saat 10'da 11'de yatıp normal sabah 8-9 gibi kalktığım bir gecem gündüzüm olmadı. Alışamadım mı bilmiyorum ama geceleri hep 3'te, 4'te, bazen 5'te, 6'da yatıyorum. Ve gündüzleri çok geç kalkıyorum. Bu yüzden Efe de etkilendi. Buna bir çözüm bulamıyorum. <laughs> İlaç kullanın dediler ama. Yani bunun için ilaç da kullanmak istemiyorum. Ne melisa çayları, papatya çayları, kiviler yedim mesela. Akşam yatmadan kivi yiyince uykunuz geliyormuş. Yalan. <laughs> Şu tipime bakar mısınız? Dediğim gibi yeni kalktım. Bir elimi yüzümü yıkadım, hemen buraya geldim.
Yani inanın ne yapacağım bilmiyorum. Uykusuzluk çekiyorum. Mesela gündüz uykusu da yapamıyorum. Hani mesela işte 6'da 7'de kalktım. Bütün işlerimi yaptım. İşte Efe'yi doyurdum falan filan. Sonra yatıp uyuyunca o kadar kötü bir gün geçirmiş oluyorum ki öyle de olmuyor. Bilmiyorum ne yapacağım. Öneriniz varsa dinlemek isterim. İşte orada uyudu. Normalde uyumaz annemlerde. Ama dün kandırmışlar onu. <laughs> Bugün de erken kalktım mesela bakın. Yani. Ne diyeyim. Şöyle bir ceket. Biliyorsunuz ben bu ceketin kahverengisini almıştım. O kadar çok beğendim ki üstümden çıkarmıyorum. Onu böyle bu rengini almak istedim. Bayağı da indirime girmişti biliyor musunuz? Linkini bırakacağım. Bu videoyu paylaştığım zaman toz. Videoyu paylaştığım zaman eğer indirim hala devam ediyorsa kesinlikle alın. Yani ceket kaban gibi, hiç kaban giymenize gerek kalmıyor. Ben böyle koyu gri rengini aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Alo. Ceketi hiç beğenmedim arkadaşlar. Böyle belden oturtmalı bir ceket. Ben böyle istemedim. Daha oversize duruyordu ama bu kesinlikle iade edeceğim. Bakar mısınız? Bir değişik yani. Bu daha kısa mesela bakın. Bu daha uzun kalıyor. Ne alaka? Beğenmedim ya. Sizce? Sevmedim. En azından bir kahvaltı yapmak istiyorum arkadaşlar. Hava yağmurlu. Şaşırdık mı? Hayır. Canım bebe bisküvit süt çekti biliyor musun? Neden olmasın? Şöyle şunu koy.
Bakın ben dünden beri ne izliyorum arkadaşlar? Kara Sevda'ya takmış durumdayım. Zaten çok sevdiğim bir diziydi. Bu üçüncü herhalde baştan izleyişim. Aşırı beğendiğim bir diziydi gerçekten. Bütün bölümlerini ezbere biliyorum. Aşk-ı Memnu 1, bu 2'dir benim <laughs> için. O yüzden buna başladım. Aşk-ı Memnu'yu yeni bitirmiştim zaten.
Geçip oturacak mısınız?
Yok yani biz yıllar önce arazisini devralamamıştık da.
Uzun zamandır yapmak istediğim bir şeyi yapmak istiyorum. Şu an hazır fırsatım varken. Dolabımda o kadar çok giymediğim eşyalar var ki onları ayırmak istiyorum. Böyle dolap detoksu gibi bir şey yapacağım. İnanın dolabım tıklım tıklım ve yarısını giymiyorum yani. Giymediğim şeyleri dolabımda tutmak artık istemiyorum. Çünkü sürekli yeni bir şeyler alıyorum. Hani eskileri gitsin, en azından yenilerine yer açılsın. Giymediklerimi de böyle işte ihtiyaç sahiplerine veriyorum. O yüzden sizinle beraber ayıralım. Düzen oluşturacağım. O kadar gözümde büyüdü ki anlatamam size. Ama benden başka kimse yapamaz. Yazın giyiyorum aslında, güzel oluyor ama bana olur mu bilmiyorum. Böyle Zara'dan almıştım. Turuncu bir pantolon. Bu da Zara'dan. Bu efil efil yazın aslında güzel oluyor ama sadece çok hızlı buruşuyor yani. Oturup var, bunu hiç giymiyorum. Bakın bu da Zara'dan. Small beden. Bu gidiyor. Bu var. Bu da Zara'nın aynı modelini ama bunun üstte daha iyi oturuyor çünkü bu medium beden. O small bana olmuyor. Bu kalsın. Şurada bir kotum var. Bunu da giyiyorum. Bu da kalsın. Şurada böyle bir bordo pantolonum var. Bunu bir iki kere giydim. Aslında çok giymedim. Bakın böyle. Bu da medium ama belden bana çok dar. Yani nasıl bir medium bu ben anlamadım. Etiketimi yanlış. Artık neyi yanlış bilmiyorum ama bu kesinlikle medium değil. Bu da kalsın. Bu üstümdeki eşofmanın altı. <laughs> Bunu böyle en sevdiğim eşofmanlardan biri.
Evet. Sepetimde bu arada. Gerçekten beyaz palazzo arıyorsanız size link verebilirim. Bu çok sevdiğim bir pantolon. Bu da böyle. Sonra şurada küçük bir taytım var. Beyaz palazonun siyahı arkadaşlar. Biliyor musunuz? Hiç üstünden çıkarmadım bir dönem. <laughs> Hiç ya. O kadar rahat ve güzel duruyor ki. Dökümlü, bol. Kalıbı da çok güzel. Bu ikisi aynı yerden almıştım zaten. Bu lacivert uygun fiyatlı pantolonlar da çok güzeldi bakın. Bunu biliyorsunuz. Bu da o kadar rahat ki. Bunun kahverengisi de var bende ama o yıkamada. Onu da bayağı giydim. Aslında bayağı pantolonum var. Bakın dolabın içini böyle boşalttım arkadaşlar. Sadece burada böyle yazlık pijamalarım ve böyle sıfır kollular var. Burada da böyle iç çamaşırlar var. Onlar kalsın. Şu üst tarafı göstereyim size. Şurada bir sürü kazaklarım var. Bunları giymiyorum. O yüzden eleyeceğiz. Şimdi bu kazağımı seviyorum. Bu kalıyor. Şöyle bir kazağım var. Şöyle gömlekli falan. Bunu hiç giymedim biliyor musunuz? Bu gitsin. Bej rengi bir kazağım var böyle. Bunu da hiç giymedim. Bakın burası falan değişik aslında, güzel bir kazak ama giymiyorum artık. Şöyle lacivert bir kazağım var. Bunu seviyorum. Bu kalabilir. O lacivertin böyle bej rengi var. Böyle bir sivitim var. Bu da kalsın. Şöyle bir hırkam var. Bu da gitsin. Bir de şöyle bir hırkam var. Yani bilemedim bunu ama bana küçük gibi biliyor musunuz? Hani böyle dar ve sıkıyor beni. O yüzden sevmedim.
Daha ve lacivert bir pantolon daha. Daha ne olsun. Bakın. Şu kadar bir şey elemiş oldum. Evet, dolabımı da 2 dakikada toplamış oldum. Daha geldi arkadaşlar. Bu bir masa örtüsü. Şu masanın üstü çok boştu. Artık yılbaşı zımbırtısı bittiğine göre o yılbaşı ile alakalı olan şeyleri de kaldırdım. O yüzden şöyle bir masa örtüsü aldım. Bakın şöyle ucu fırfırlı olanlardan. Hediyesi olarak almıştı. Bakın bunlar çok güzeller. Şöyle koyuyorum. Böyle koyalım. Ya bakın böyle oldu. Bakın böyle çok tatlış bir masa oldu benim.